Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi uçurumdayız abi. Yani nasıl bir duygu bilmiyorum. Nerede uçurumdasınız diye sorarsanız Ömerli'de uçurumdayız. Mardin Ömerli'de uçurumdayız. Mardin Ömerli'de Çınaraltı köyündeyiz. Yani babamın memleketindeyiz. Şu an bayağı bir zorlu yerlerden geçiyoruz bu arada arkadaşlar. Siz olsanız geçemezsiniz yani, öyle düşünün. <coughs> Burada tilki yaşama ihtimal yaşıyor olabilir arkadaşlar. Yani şu an çok zorlu yerlerden geçiyoruz. Görüyorsunuz zaten. Tırmanıyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz, atlıyoruz. Yani her şeyi yapıyoruz arkadaşlar.
Bak, yaban karınca.
Ama Yaban karıncası mı?
Karınca var.
Bakın arkadaşlar. Karınca yuvası bile var abi ya. Aslında karınca yuvası olması çok şey değil de yabani karınca var. Ha, tilki yuvası nerede ki? Arkadaşlar, evet, Fatih Hanım doğru söylüyor bu arada. Bir tane tilki yuvası görmüştük. İçinde tilki olabilir. Bakın abi. Hem şurada bir de şurada tilki yuvası var. Bakın delik. Arkadaşlar, vallahi burası çok yabani bir ortam. Ama manzarası da bir o kadar güzel. Yani yüksek olan burası mı derseniz vallahi burasını seçerim. Çünkü burası bayağı güzel. Yani babam burada doğduğu için şanslı. Hatta babamın şeyi de varmış, kulübesi de varmış. Yani babamın kulübesi varmış. Kulübesine de gösteririz birazdan size.
Birer dakikalık çek oğlum. Part 2'ye gösteririz
Gösteririz. Part 2'de görüşürüz.